Selamlar arkadaşlar. Yeni bir OSM Central videosuna hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber transfer taktikleri ve nasıl hızlı satış yapabiliriz onlar hakkında konuşacağız. Şu an görmüş olduğunuz gibi Savaş Ligi'ndeyiz. Rakibimiz de yine Türk temsilcisi. Şöyle göstermek istiyorum ki Army of Stars oldu. Buradan tüm Army of Stars ekibine de selamlarımızı yollamış olalım daha videonun başında. Evet, Savaş Ligi'nde biliyorsunuz arkadaşlar 10 maçlık bir kısa bir dönem geçiriyoruz. Bu yüzden dolayı hem transfer hem de satış olarak biraz daha hızlı davranmamız gerekiyor. Keza bugün görmüş olduğunuz gibi 8 saat, yaklaşık 9 saat sonra maçlarımız oynanacak ve şu an kadro değerine baktığımız zaman biz ilk lige girdiğimizde yaklaşık Kulüp Brugge'den bir 10-15 milyon gerideydik. Fakat şu an Kulüp Brugge'ün görmüş olduğunuz gibi 7 milyon üstündeyiz. Şimdi dostlar buradaki dikkat etmeniz gereken bazı durumlar var. Ama öncelikle bunu bilmeniz gerekiyor ki hemen şöyle bir kadroyu açalım. Savaş ligleri ve normal ligler farklılık gösterebilir. Bu şöyledir. Biliyorsunuz savaş ligleri bahsettiğim gibi 10 maçtan oluşan bir lig ama uzun vadeli ligler normal liglerde en az 25, 30, 35 hatta Arjantin Ligi bildiğiniz gibi arkadaşlar neredeyse 60 güne yakın sürüyor. Bu yüzden dolayı hataların telafisi daha kolay olabilir. Savaş ligleri için maalesef bu geçerli değil. Şu an ben ilk başta savaş liglerini anlatacağım. Daha sonrasında normal sizin ligleriniz için nasıl bir plan, nasıl bir strateji yapmanız gerektiğinden bahsedeceğim. Öncelikle savaş liglerinde dostlar görmüş olduğunuz gibi ben hemen bir sol kanat zaten santraforum vardı. Şu an sadece forvet hattında bir sağ açık eksik. Bu neden böyle yaptım? Ben şu sıralar çok fazla 4-3 evdeyken deplasmanda da 5-2-3 kullanmaya başladım. Bu yüzden dolayı güzel 3 tane forvetim sol açık, sağ açık ve santrafor olduktan sonra ben zaten bu ileri hattımda her türlü formasyona ayak uydurabileceğimi biliyorum. Çünkü kafamdaki zaten lige başlarkenki strateji bu. Sizin de savaş liglerinde hangi taktikler şu an size sonuç getiriyorsa ve puan veya puanlar kazandırıyorsa o taktiğe göre kadro kurmanız gerekiyor. Ben mesela buraya 4 tane forvet koyarsam bu benim çok da mantıklı işime gelmez. O yüzden tam oynatabileceğim sol açık, sağ açık ve santrafor benim için yeterli olacaktır. Şu an sol açığım ve santrafor tamamladım. Bir tane sağ açık alacağım buraya sadece. Burada dostlar 4-3 ben artık B şeklinde oynuyorum. 4-3A birazcık da ofansif geldiği için özellikle bu seviyedeki savaş liglerinde ki biliyorsunuz biz de top yüze girmeye çalışıyoruz. Çok fazla geçerli olmuyor. O yüzden defansif orta tutmaya çalıştım. Şu anlık yine orta saham hazır aslında. Ferran Lopez ve Sara almıştım. Ama zaten Anderlecht'in kendi takımında Ritz diye bir oyuncu vardı. O yüzden onunla da bu sezonu şu anlık en azından birkaç maç götürebileceğimi düşünüyorum. O yüzden yine burada da böyle bir hamle yaptım. Görmüş olduğunuz gibi takımı gençleştirdim. Hem de ufaktan bir milliyet bonusuna, İspanya milliyet bonusuna başlamış olduk. Defans hattımız ben en az 6 tane defansif, o da bu şekilde 4 tane merkez stoper, bir sağ bek, bir sol bek olması gerekiyor. As olarak hep kadronuzda bulunması gereken Kısım bu. Burada sol bek 84'lük bir Calafiori var. Militao'yu aldık. Burada Augustinsson var. Sol bek, onu satılığa koyduk. Bir sağ bekimiz Foket var. Buraya yaklaşık 2 veya 3 tane de merkez stoper transferimizde bu akşamki maça hazır olacağız. Şu an inşallah 9 saatlik simülasyonda yaklaşık 4 tane sim geçmiş olacak. İlla ki satış yapacağız. Bu durumda da ilk başta bir sağ açık, geri kalan 2. Çünkü biliyorsunuz ilk maçım ev sahibiyim. Geri kalan parayla da 2 tane merkez stoper çekmeye çalışacağım. Kalecimiz de zaten her zaman diyorum ben, kaleciler birazcık daha genç alıp yatırım yapabilirsiniz. Çünkü zaten hep antrenmanları onları koyuyorsunuz. Aynı oyuncuyu koyuyorsunuz. Mesela bir defansta 5-6 oyuncu, hatta 6-7 oyuncu varken sürekli onu değiştirirken kaleciniz antrenmanı sürekli hep antrenmana girip çıktığı için de hep aynı oyuncu hızlı bir gelişim sergileyebilir. Keza biliyorsunuz dün ve bugün dostluk maç etkinliği vardı. Şuradan da siz de görüp bakabilirsiniz. Son 15 saat dostluk maçlarınızda mutlaka ve mutlaka kullanmaya çalışın. Evet, az çok kadro yapılanmasından bahsettim. Her zaman normal ligde olsa, savaş ligi de olsa kadronuzu kuracağınız taktiğe göre ayarlamanız gerekiyor. Taktikten fazla adam bulundurmak şu şekilde. Mesela biz girdiğimiz zaman arkadaşlar şöyle göstermek istiyorum sizlere de. Kadro değerine baktığımız zaman ben de şu an 27 oyuncu var. 131 milyon kadro değerine sahibim ve 4.9 milyonluk bir ortalama oyuncu değerine sahibim. Burada 27 oyuncu çok fazla. Zaten savaş ligi oynuyoruz. Burada en fazla 16-17 oyuncu da beni götürecektir. Hem burada ortalama oyuncu değerini arttıracağız hem de fazlalıkları elden çıkartarak kasada bir para kazanmış, bir kar etmiş olacağız. Bu belki de satacağımız 10 oyuncu, şu an mesela 16'ya düşsek 11 oyuncu satmamız gerekiyor. Bu satacağımız 11 oyuncudan da biz adam akıllı en az 2-3 tane çok güzel overall'larda oyuncu çekebiliriz. O yüzden hiçbir zaman oyuncu sayınızı böyle 27, 30 hatta 40'larda falan asla bulundurmayın. Özellikle savaş ligleri için size 15, 16, 17 oyuncu yetecektir diye bunu da bir bilgilendirmesi yapalım. Şimdi bu transfer taktiği dediğimiz şey nasıl bir şey arkadaşlar? Çoğu arkadaşım da hatta bu 2 saat önce bir arkadaş daha sormuştu YouTube'da. Transfer arkadaşlar tamamen şansa bağlı. Fakat bu şansı da arttırmak sizin yaptığınız hamlelere bağlı bir durumdur. Atıyorum mesela burada şimdi en baştan başlamak gerekirse bu konuyu da 50-70, 70-80, 80-90 ve 90-100 ve 100 overall üstü olarak değerlendirmek istiyorum. Şu an mesela ilk savaş ligine girdiniz veya normal bir lige girdiniz arkadaşlar. 70 overall'a kadar zaten, hatta 75 overall'a kadar mesela NDI'ye görmüş olduğunuz gibi 72 overall, 75 overall'a kadar arkadaşlar bunu yapıştırın gitsin. Bu arkadaş inanın bana 8.3 milyon değerindeki paraya satılacaktır. Emin olun. Bunu her türlü 75 overall'a kadar oyuncunuzu zirveden satabilirsiniz. Hiç sıkıntı yok ve yaş da önemli değil dostlar. İsterse 35 yaşında olsun, isterse 22 yaşında olsun 75 overall'a kadar her oyuncuyu full'den satabilirsiniz. Gelelim 75 ve 85 aralığına. Hemen buraya geldik, 75'e 85. Geldik burada Fermin Lopez. Şimdi dostlar Fermin Lopez'e baktığımızda kendisi 21 yaşında, 81 overall gücünde 9,5 milyon bir fiyatı var. Şimdi siz bu arkadaşı 23.6'ya koyarsanız inanın bana bu arkadaş satılmayacak. Bak satılacak fakat en az bir 3-4 gün listede kalacaktır ve satılmayacaktır.
O yüzden çok küçük hamleler. Özellikle bu 75-85 overall arasındaki 23.6 ile bunu siz inanın bana 23.2'ye çekseniz dahi siz bu yaklaşık 400k parayla hem satışınızı hızlandıracaksınız hem de inanılmaz derecede rakiplerinizin önüne geçmiş olacaksınız. 400k sizi batırmaz. O yüzden bence bu fedakarlıkları, bu riskleri almanız gerekiyor ki buna risk demek de doğru değil. 400k dediğim gibi. Şurada gelirsiniz. İki tane reklam izliyorsunuz. Neredeyse 719 buradan, 360 buradan 1 milyon sadece günlük olarak kar elde ediyorsunuz. Yani 400k inanılmaz derece sizi batırmaz. O yüzden bence bu tür hamleler sizlere belki de savaş kazandırabilir. Hemen gelip buradan 23.6 değil 23.2 yapabilirsin. Veyahut da daha altı işte 22.5'e kadar çekebilirsin. Bu artık senin kendi inisiyatifinde olan bir durum. Bunu artık sana bırakıyorum. Fakat 75-85'te artık oyuncuyu zirve fiyatına satmayı bırakıyoruz. 400K'da olsa 500K'da olsa aşağıda çekiyorsunuz ve bu şekilde satışı gerçekleştiriyorsunuz. İnanın bana bu şekilde yaptığınız zaman gerçekten yaş önemli olmuyor. 30-35 yaş fark etmiyor. Bu şekilde satışı hızlandırabilirsiniz. Gelelim 85 ve 95, hatta 85 ve 100 dediğimiz şu, hatta yetenek avcısında da gördüğümüz şu kısma bir giriş yapalım. Şurada görmüş olduğunuz gibi dostlar 85 ve 99 aralığı arasındaki kısma bir bakalım. Şimdi burada benim 85-99'da sadece Nico Williams var. Bu Nico Williams'ın değeri 16.3 milyon. Bunu ben zirveye sattığım zaman 40.7 milyona gidecek. Gider mi? Gitmez. Ben bunun cidden bu konu hakkında iddiaya da girebilirim herkese. Bu arkadaş 40.7 milyona gitmeyecektir. Peki ne yapmamız gerekiyor? Hemen bu arkadaşı da şöyle biliyorsunuz ki 37.3 bandına çekebiliriz. Şimdi belki birkaç genel istatistik bilgisi bilmeyenler de vardır. Bir oyuncu arkadaşlar yaklaşık 2,5 katına kadar satabiliyorsunuz. Atıyorum mesela değeri 1 milyonsa 2,5'a satabilirsin. Veyahut da işte burada değeri 16.3 ise 40.7'ye 2,5 milyon değerine satabilirsin max fiyatına. Biz bu tür durumlarda da yine max fiyatına değil de şöyle birazcık daha mesela bu arkadaşımızın değeri 16 diyelim. 2 katı 32 milyon yapıyor değil mi? Hani 32 milyona yakın ama çok da öldürmeden şu fiyatlara çok kolay, çok rahat bir şekilde satabilirsiniz. Şu an bizim bu fiyatı yaptığımızda ne olmuş oldu? Şu an biz Nico Williams arkadaşlar 34.8 milyona çekerek yaklaşık 2.1 katına satmış olacağız ve yine rakiplerimizi önüne geçmiş olacağız. Keza bunun en güzel örneği demin gerçekleşti. Hatta şuradan göstermek istiyorum sizlere. Atıyorum. Burada benim bugünkü rakibim Umut Soran Camavinga'yı görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. O da yine aynı overall derecesinde ve o da 16-17 milyon arasındaydı büyük ihtimalle. Ve arkadaş bizim yaptığımız gibi 34.7 milyona Camavinga'yı elden çıkarmış. Ve bu yaptığı hamleyle belki de işte şu an görmüş olduğunuz gibi işte Westerlo takımının sahibi Yovu satmış 12.6. İşte Yılmaz abi satmış 3.7. Standart Liège satmış 5.2. Bak Westerlo mesela 2 tane satmış değil mi arkadaşlar?
12.3, 12.6, 24.9 yapıyor. Fakat iki tane oyuncu satsa dahi bir tane Camavinga etmemiş. Bu yüzden bu tür riskleri almanız gerekiyor. Hiçbir zaman artık 85 ve üzerinde hiçbir oyuncu zirve fiyattan satamazsınız. Buna çok dikkat etmeniz gerekiyor. Bu tür durumlarda 2.1, 2.2 katına satabilirsiniz çok rahat bir şekilde. Zaten arkadaşlar lige girdiğiniz zaman da uzun sürelikler içinde konuşuyorum. Her zaman transfer simülasyonunu takip etmek durumundasınız. Sürekli listenizde 4 tane oyuncunuz satılık listesinde olmak durumunda. Keza OSM'de bildiğiniz gibi etkinlikler geliyor. Bu etkinlikler durumunda 6 oyuncuyu sokabiliyorsunuz listeye veyahut da daha hızlı satış şansı elde edebiliyorsunuz. Bunları mutlaka ve mutlaka kovalamanız gerekiyor. Şimdi sen hızlı satış etkinliği gelmiş. Hala gidip burada 3K, 4K'lık oyuncuları koyuyorsan, 3 milyonluk, 4 milyonluk oyuncuları koyuyorsan zaten bir sıkıntı vardı. O zaman işte arkadaşlar 15 milyonluk, 20 milyonluk oyuncuları 2.3'ten 2.4'ten satacaksın. O zaten OSM'nin sana verdiği bir fırsat şansı. Bunu değerlendirmen gerekiyor. Ama diğer türlü dediğim gibi normal zamanlarda da 85 ve üstü oyuncuları zirve fiyatına satmanız imkansız. Sadece hem kendinizi yorarsınız hem de bir savaş liginde ekip arkadaşlarınıza haksızlık yapmış olursunuz. Çünkü onlar satıp puanlar toplarken siz hem oyuncu satamazsınız hem de puan alamayıp belki de savaşın kaybetmesine ön ayak olabilirsiniz. Bu yüzden dikkat etmeniz gerekiyor. Her zaman transfer listesinde 4 tane oyuncu aktif olarak kalması gerekiyor. Gelelim diğer konuda yetenek avcısı. Bu OSM forumlarda arkadaşlar yaklaşık 3-4 yıldan beri var. Bazı arkadaşlar bunu yeni keşfetmişler herhalde ki ilk kez söylüyorlar. Biz bunları neredeyse her transfer videomuzda söylüyoruz. Kaşiften bir oyuncu aldığınız zaman atıyorum mesela işte seçenekleri girdim. Bana burada Militao geldi. Militao'ya geliyorum arkadaşlar ki ben Militao'yu zaten buradan almıştım diye öyle hatırlıyorum. Ben geldim buradan Militao. Şimdi Militao'ya baktığım zaman dostlar ben bu arkadaşı kaşiften aldığım için hep ucuza aldım. Bu yaklaşık değeri 8.2 milyondu. Ben yaklaşık bunu 11 milyona falan aldım. Görmüş olduğunuz gibi. Zaten yetenek avcısında en güzel kısmı bu. Oyuncuları çok ucuz maliyetlerle takımıza katabiliyorsunuz. Keza elden çıkartırken de kaşiften aldığınız oyuncu her zaman elden daha hızlı çıkıyor dostlar. Mesela yine burada 84 overall'lık bir Militao var söz konusu. Şimdi bu arkadaşın değeri 8.2, iki katı 16.4 yapıyor değil mi? Normalde ya şu fiyatları çok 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 rahat satarsınız zaten. Fakat biz çok da öldürmek istemiyoruz. O yüzden zirve fiyat neydi? 20 idi. Hemen bunu arkadaşlar şöyle 19.5 yaptığın zaman sen bu arkadaşı bugün içerisinde yaklaşık 4 simülasyon olacak demiştim ya. Net garanti veriyorum. Bu 4 simülasyon içerisinde bu Eder Militao adlı arkadaş inanılmaz derecede 19 milyon, 19,5 milyon çok kolay bir şekilde satılacaktır. Bundan eminim. Fakat ben niye satmıyorum? Çünkü şu an yetenek avcısını yollamadım. Bir de zaten stoper eksikliğim var ve şu an listeye stoperlere baktığımız zaman 9 tane daha hızlı aksiyon alabilen menajer var. Ve şu an listede sadece bir tane 80'lik, bir tane 83'lük Pavard var. Eğer ben Militao'yu satarsam ve hızlı davranamazsam ne Pavard alabileceğim ne de overall düşürüp Adarabioyo'yu alabileceğim. O yüzden Birazcık da sadece para kazanmak için değil, ileriki maçı yani 8 saat sonraki maçı düşünüp de ona göre hamle yapmak durumundasınız. Kendinizi sol beksiz, sağ beksiz veyahut da işte santraforsuz, orta sahasız bırakırsanız zaten yine o maçta da kötü sonuç alacaksınızdır. O yüzden OSM aslında hem transfer hem de kadro yapılanmasının doğru yapılmasına alakalı bir oyundur. Bunları iyi ayarlamanız gerekiyor. Sadece para kazanmak için maçlara eksik çıkarsanız yine puan kaybedersiniz. Ki siz niye transfer yapıyorsunuz? Puan kazanmak için yapıyorsunuz. Bence bu tür durumunu gözden geçirin. Kadro yapılanmasına çok çok dikkat edin. Kaşif önemli. Kaşif gerçekten veli nimet bizler için. Kaşif'i sık sık kullanın. Kaşif'ten daha yeni oyun çektiğim için daha atmadım ki niye atmadığımı size söyleyeyim dostlar. 8 saat kalmış diyorum ya maç. Zaten 8 saatlik bir süre içinde Kaşif geri gelmeyecek ki bu maçtan sonra eğer bir sakatlık olur, kırmızı kart durumu olur. Hemen o arkadaş transfer listesine koyup o arkadaş yerine yetenek avcısından direkt o arkadaşın mevkisine bir oyuncu isteyeceğim ve o oyuncu geldiği zaman da direkt transfer listesine sürmek yerine direkt yetenek avcısından hem maliyetli hem de istediğim yaş grubunda ki biliyorsunuz millet bonusu var. 6 ilk 11'de 6 tane oyuncunuz aynı milletten olursa yine millet bonusu kazanıyorsunuz. Hem de bunu düşünerek de İspanyol bir oyuncu alarak da kadroma artı 1 puan yazmak yerine artı 3-4 puan yazdıracağım. Bu da aslında yılların vermiş olduğu bir tecrübe. Aslında zaten bu videoyu çekerken de sizlere bunları aktarmak için çekiyoruz. İşte tabii ki de bak mesela burada geldiğiniz zaman stadyum seviyesi. Hala bazı arkadaşlar ilk başta kapasiteyi arttırıyor, antrenmanı arttırıyor. Savaş liglerinde, normal soğuk liglerde arkadaşlar bence ilk yapmanız gereken şey sahaya basmanız. Çünkü sahaya bastığınız zaman şöyle görmüş olduğunuz gibi açıklamasını da okuyayım. Stadyum sahanı genişletmek senin evinde oynayacağın maçlarda aşağıda gösteren oranda avantaj sağlayacaktır. Baktığımız zaman bir yıldızda %2 toplu oynama, 2 yıldızda %4 toplu oynama, 3 yıldızda %6 toplu oynama arkadaşlar sizler için bir avantaj sağlayacaktır. İlk hedefiniz sahayı basmak olsun. Daha sonrasında antrenman, en sonunda kapasiteyi zaten basarsınız ki zaten savaş liglerinde sahaya bastın, antrenmanın daha ikinci yıldızına gelmeden savaş simülasyonları bitiyor. O yüzden önce saha, daha sonrasında antrenman, en sonunda kapasiteyi gerçekleştirebilirsiniz. Onun dışında dostlar artık lig seviyesi, ligdeki maçlar oynandıkça biliyorsunuz ki oyuncu kadro değerleri de artmaya başlıyor ve takımlar da artık 1 milyon 2 milyona kadar çıkıyorlar. Peki biz 100 milyonluk bir oyuncuyu nasıl satabiliriz? Hemen geldik buradan. Biz hemen kendi takımımıza gelelim. Mesela atıyoruz yine Nico Williams 100 milyon diyelim. Değeri de 30 milyon. 2,5 katı 75 milyon yapıyor vesaire. Biz bu arkadaşı yine 75'e satamayacağız. Çünkü zaten 85-99 satamazken 100 milyon, yani 100 overall ve üstü adamı 2,5 katına zirve fiyata satamazsın. O yüzden bunu dostlar hemen böyle 2 katına, hatta 1.9 2 katına satabilirsin. 2.1, 2.2 bunlar yine imkansız. Ama 1.8, 1.9 2 katına falan çok rahat bir şekilde bunları da yine aynı gün olmasa da 2-3 gün içerisinde satabileceğinizi ben düşünüyorum. Tabii burada bu sefer yaş durumu da artık kritikleşiyor. Yüzde vurulda sadece oyuncunun gücü değil, yaş olayı da biraz önemli. 30 yaş ve üstü tabii ki de hep bahsettiğimiz gibi zor satılıyor. Ama 33-34 yaş ve üstü artık satılması gerçekten çok zorlaşıyor. Bu yüzden Eğer takımınıza 35 yaş ve üstünde bir oyuncu alacaksınız, o oyuncunun sürekli elinizde kalacağını, gerekirse yedek, gerekirse az kadroda oynatacağınızı düşünerek almanız gerekiyor. Çünkü onu bir daha elden çıkarmak özellikle sakatlık kısmında imkansız hale geliyor. Mesela kırmızı kart yiyen bir oyuncu çok kolay bir şekilde yine etkilemeden satabilirsiniz. Fakat sakatlanan bir oyuncuyu satmanız inanılmaz derece zorlaşıyor OSM oyununda. Ki bunlar hep arkadaşlar osmforum.net'te olan mesajlar. Ki bu mesajları da moderatör arkadaşlar, oyun hakkında daha fazla bilgisi olan arkadaşlar yazıyor. O yüzden bence herkesin biraz OSM forumda da takılması gerekiyor. OSM forumdaki başlıklara bakıp onlara göre de hareket etmesi gerekiyor. Sadece bizim verdiğimiz bilgide dayanaraktan tabii ki elbette başarılı olabilirsiniz ama OSM forumda daha fazla bilgilere size çok kolay bir şekilde ulaşabilirsiniz. Hem hız satış taktiğinden hem transfer taktiğinden hem de kadro yapılanmasından bahsettik. Yine sizin aklınızda kalan bir soru varsa, bir anlaşılmayan bir kısım varsa yine yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Keza bu hafta içerisinde Türk Birliği Kupası da başlıyor arkadaşlar. Dün kura çekimini yaptık. Yoğun ilginizden dolayı çok teşekkürlerimi sunuyorum. Türk Birliği Kupası'nda yarışacak tüm ekiplere gönülden başarılar dilemek istiyorum. Aynı zamanda da yarın da 7000 abone özel ödüllü OSM Center turnuvasının ligini kuruyoruz. Buradan tüm arkadaşlarımıza selamlarımızı yolluyorum. Onlar da hazırda beklesinler. Yarın saat 19.00'da ligimiz başlıyor. Transfersiz olacak. Türkiye 2. Ligi olacak. Kocaelispor, Ankara Gücü, Keçiören, Gençler Birliği bir sürü takım var. Umarım herkes elinden geleni yapacaktır ve lig sahibine 5000 coins, kupa sahibine de 2350 coins hediye ediyoruz. Umarım güzel bir lig olacaktır. Keza yine son kez de sizlerden desteklerimizi isteyelim. Biliyorsunuz 7100 aboneye de artık hızlı bir şekilde geçmiş durumdayız. Eğer sizler de videoları beğeniyorsunuz ve destek olmak isterseniz aşağıda yer alan abone ol tuşuna basarak bize desteklerinizi gösterebilirsiniz. Keza bu videoyu beğenerek ve yorum atarak da öne çıkmasını sağlayarak daha fazla OSM kullanıcısına erişmemizi sağlayabilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar dostlar. Dediğim gibi aklına takılan kısımlar varsa yorumlar kısmında belli edebilirsiniz. Keza OSM Center ekibiyle de şu an güzel bir başlangıç yaptık. Bu akşam da Alm of Stars'la ilk maçımızı yapacağız. Diğer ekibimiz de 11-2'lik bir üstünlükle başladı. Umarım bu iki savaş ekibi ilk yüze girmemiz için bize gerekli puan katkısını sağlayacak diye umut ediyorum. Eğer sizler de bize katılmak isterseniz hemen burada OSM üzerinde Berat Erzin veyahut da Instagram OSM Central'dan DM atabilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar dostlar. Tüm ekip arkadaşlarıma da selamlarımı yolluyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.